Herkese merhaba, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda İttifak Savaşı sezon ödüllerimizi alacağız. Tabloyu inceleyeceğiz. Hep beraber bir sezon daha bitirdik arkadaşlar. 19. sezon Büyük Üstad'ın oyununu gördüğünüz gibi Platin 3 35. sırada sonlandırdık. Birinci sırada Kenop her zamanki gibi. İkinci sırada ASR İttifakı. Tebrik ederim ASR İttifakı'nı. Raşit abiye selamlar. The Integral Emre'ye de selamlar. Ve üçüncü sırada The Matrix Family var. Onları da tebrik ederim. İlk defa görüyorum bu ittifakı ilk üçte. Şimdi liderlik tablosuna bakalım. Evet, ustaya baktık zaten. Yani ilk üçe. Şimdi usta ile başlayalım. ISO 8 Anonymous var. Mercenaries, Çinli İttifak, Iron Maiden, New Nation, Alons Baya Baya. <laughs> Bu neymiş? GT40, SAS, New York City Guardians, New Avengers, Çinli İttifak, For Loki, Garam, yine Çinli İttifak ve Apoko, Omni ve Parade Battle Team ustaya girmiş arkadaşlar. Hepsinin ellerine sağlık. Hiç Türk İttifakı yok maalesef ustada. İnşallah yakında olacak. Platin 1'e bakalım. Tanıdık ittifak var mı? Project Italy var. Space Busters, Cerberus Revenge her zamanki ittifaklar. DKS, Dracarys. Evet, yine Türk ittifakı yok maalesef. Platin 2'ye bakalım. Evet, Tiflis Lover, Superhero, Black Mamba, England, Sinister Six, Two Loki, <laughs> Suicide Squad, We Are Groot, Chosen One, Dark Avengers. Hepsiyle savaştık biz bunları, hatırlıyorum. Ama bu sezon değil, genel olarak. Amerika, Çinliler, Grooters. Yine Türk ittifakı yok. Bundan önceki savaşta TC Team ve G1907 ittifakları Platin 2'deydi. İkisi de savaşı kaybetmiş galiba veya kazansalar da çok az bir farkla kazanmışlardır büyük ihtimalle. Platin 3'e düşmüşler. Üzdü bu. Evet, TC Team Platin 3 8. sırada. Elinize sağlık. Strong 1453 12. sırada. Ellerinize sağlık. Keşke Platin 2'de kalabilseydiniz. Asgard 27'de. Bunlar savaşa odaklanmıyordu, doğru. Evet, 30, yine 35'te beni göstermişler ama biz 35. sıradayız ittifakça, 36'da değiliz. Deli Dostluk İttifakı, tüm arkadaşlarımın ellerine sağlık. Çok iyi bir sezon sergiledik. Platin 2'ye çok yakındık gene ama olamadık. Bu 3 savaş iptal edilmese belki Platin 2'ye çıkma şansımız olurdu. Zaten bu 3 savaş iptal edilmese Strong 1453 ve TC Team ittifakları Platine 1'e kadar çıkardı. Bence. Şanssızlık oldu yani.
Başka Türk ittifakı var mı? Platin 3'te. Relax ittifakı var. Onu geçmişiz. 69. sırada. Raşit abimizin eski ittifakı. Kuzu Kesenler 75. sırada. Elinize sağlık. Bakıyoruz başka ittifak var mı? İlginç. Şu an görmüyorum başka ittifak. New Eternals var 138. sırada. TR sıralamasında hep birinci sırada çıkıyorlar nedense. Türktür belki. Evet, 152'de TR Hun ittifakı var. Normalde TR Hun da bizimle beraber Platin 3'ün ilk sıralamalarında oluyorlar. 20-30 gibi. Ellerinize sağlık. İptal edilen savaşlar yüzünden gene. Bakalım başka Türk ittifakı var mı? Sin 6 var burada. Evet, Platin 3'ü de bitirdik. Platin 4'e hızlı bir şekilde baksam mı? Hadi bakayım. Vefa 12. sırada, elinize sağlık. Azze İmparatorluk Ordusu 28'de, elinize sağlık. Vay şu League of Extraordinary Summoners'a bak sen. Zamanında bu ittifaktaydım, beni atmışlardı. Sırf ittifak macerasına zamanında girmedim diye. Onlar çok dakiktiler. Evet, Fantastic Four Players. Bunlar Dome'da ilk 20'ye falan giriyorlar ya da 30'a mıydı? 77. sıraya gelmiş. Evet, Dünya Kralı var 121'de. League of, ha, o değil. Bak şu an Türk İttifakı Benekli Sırtlanlar var 197. sırada. Cesaretin <laughs> yoksa seyret. <laughs> Çok güzel. 237. sırada. Evet, Türk 1923 285. sırada. Ağır abiler hemen onun iki altında 287. Ağır abiler 58, tamam. Karadayı 35 295. sırada.
Büyük Osmanlı Kuşan 325. sırada. Semerkant 331. Çok iyi, elinize sağlık. Bozkurtlar 354. Platin 4'ü doldurmuşuz ya. Evet. Ha, yok, Gubuk yazıyormuş. Çubuk diye okudum. <laughs> Ölümcül bölge 411. Evet, sonlara geliyoruz. I'll be back. <laughs> Güzel gitmiş, güzelmiş Terminator'e gönderme. Evet, yok mu son bir Türk ittifakı da? Belki de hepsini saymışızdır. Evet, altın 1'e geçiyor sonra zaten. Ay, altın 2'ye bastım yanlışlıkla. Altın 1'de hızlı bir Türk ittifakı görür müyüm? Efeler gördüm galiba. Evet, burada. Ülke. Turan ordusu gördüm. Evet, çok hızlı geçtim. Atladığım olmuş mudur bilemem. Kuyuya taş atanlar 187. Emir Kutay var. Kürşat ve 40 cerisi var. <laughs> Çerisi <laughs> okuyamadım. Gölgesiz var. Gördüm. 26, 26 diye ittifak 104'te. One above all. Başka yok galiba. Sadece Türk ittifakı mı bilmiyorum. Ha yok, değil galiba. Göz Gözler 35 var. 44'te Turkish Raiders var. 43'te Alança DBM. Bu Türk ittifakı mı emin değilim. Evet. Akkuş var 4'te de. Evet, altın 1'e de hızlıca bakmış olduk. İlk defa altın 1'i inceledim. Hiç bakmazdım altınlara. Be çok eskiden kalmaydı. Evet. Gördüğünüz gibi sezon ödüllerimiz geldi. Büyük Üstad'ın oyunu. Platin 3 ödülleri gayet güzel. Garanti bütün ittifak üyeleri 6 yıldızlı kristal açıyor ve 2'de 5 yıldızlı açıyor. 4 tane %2'lik S5 kristali alıyoruz. T5 ve A2'lerde cabası. Ve hayırlısıyla aldık ödüllerimizi arkadaşlar. İlk hangisini açalım şimdi? İlk 5 yıldızları açalım. Önce Karo İzo pazarından bir 11K'lık deneyelim.
Evet. Ondan sonra bir 5 yıldızlı 15K birikmiş. Gerçi de bir 15K daha açmayacağım. Bir 15K, bir 10K, bir de 6 yıldızlı 10K yeter. Önce şu S5'leri açalım. Hızlı. Oh tamam, kol 4 tane farklı verdi. Çok güzel oldu bu. Hele Kozmik çok iyi oldu çünkü bakın 2 tane 4500 bulduğum anda oluşacaktır. 9000'e oluşuyor. S5 Kozmik. Tekno da aynı şekilde bir tane daha 900 bulsaydım Tekno'dan güzel olabilirdi ama yok, Tekno'ya daha zaman var. Böyle 2 4500'lük, 3 tane de 900'lük gerek. Başka kristal var mı? Tamam, bunları sonra açarım o kalanları. Evet. Önce klasik açalım. Bir tane 5 yıldızlı klasik açıyoruz. Evet. Genelde 5 yıldızdan istediğim pek şampiyon kalmadı. Gümüş Sörfçü ve Hayalet dışında. Hayalet'in 6 yıldızlısı gelse daha çok sevinirim. Gümüş Sörfçü gelsin istiyorum ki prestijimi arttırayım. Evet, durduruyoruz. Bakalım ne geliyor. Bende olan bir şey geldi. Bir eksildi yukarıdaki sayı. Bakalım kimi kopyalıyoruz. Ve Cable'ı mı kopyalıyoruz? Sağlık olsun. <laughs> Bakalım kaç kopya oldu Cable. Evet, 40 olmuş. Çok açmamışım. <laughs> Sanki bunu çok açtım diye hatırlamışım. Evet. Şimdi öne çıkanı açıyoruz. Bende olmayan bir şey gelsin yeter. Böyle Red Guardian, Tigra falan güzel olur. Veya Pyramid X. Burada aynı zamanda Kaptan Sonsuzluk da var. O gelse de olur. Kaptan Sonsuzluğum hiç olmadı ve Kaptan Sonsuzluk videosu isteyenler var. Bakalım ne geliyor. Evet, bende olan bir şey geldi. Maalesef açamadık yeni hero. Tüh. O vermez vermez. Son anda atlar Doktor Voodoo'ya. <laughs> Demiştim. İki tane yüce büyücü arasında durdu. Ama kardeş Daniel'ı da uyandırdık. Aslında güzel bu. Belki yükseltirim. Doktor Voodoo iyidir. Ve büyük ana geldik. 6 yıldızlı kahraman kristalimizi açıyoruz. Bakalım ne açacağız. Güzelinden bir Corvus Glaive, Kaptan Marvel, o gümüş sörfçü, Doktor Doom çok güzel olur. Gerçekten. Şöyle bunu çok çok alalım. Evet. Hadi 5 kere denedik. Şimdi çeviriyoruz. Oh hep çöp geçiyor aşağıdan. O hayalet Namor falan gördüm. Namor gelse kopya artar. Hayalet gelse zaten çok süper olur. Aegon falan geçiyor. Basmaya korkuyorum vallahi. Gümüş sörfçü de geçiyor.
Corvus Glaive gelsin, çok isterim. Uyandırması falan var. Evet, bakalım ne geliyor. Bende olmayan bir şey geldi. Ver güzel bir şey, hadi bakayım. Hayır, o yaşlı adam Logan geldi. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Fena değildir yaşlı adam Logan ama mutant geldi gene. Bari farklı sınıf gelsin. Farklı bir şey versin artık, böyle kozmik falan. Mutant oldu her tarafım. Şöyle bir bakalım. Evet, şu mutantlara bakın. Kaç tane mutant var 6 yıldızlı. Sonra beceriye geleyim. 5 tane var. Bilime geleyim. 4 tane var. Kozmi'ye geleyim. 6 tane var. Tekno'ya geleyim. 8 tane var. Misti'ye geleyim. 5 tane var. Mutant'ta 11 tane var arkadaşlar. Ne çok seviyor mutantlar beni. Bir de hep eski mutantları veriyor. Namor'u yani ve Havok'u. Havok şans da Namor'u zaten çok, Domino ile beraber çoklu bağlantı kristallerinden çıkardım. Hep eski şampiyonları veriyor mutantlardan. Evet. Bu sezonda bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Hepimiz için güzel bir sezon oldu. Umarım sizin ödülleriniz güzel gelmiştir. Bu videomun da sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sonraki sezonda inşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.